Survivor iki bin yirmi üç hazırlıkları geçtiğimiz haftalarda Acun Ilıcalı ve Acun Medya ekibi tarafından başladı. Şu anlık konsept belirlenecek arkadaşlar. Bir takım kesin bir şekilde gönüllüler olacak. Karşı takım ya Survivor fenomenler ya da Survivor iki bin iki All Star'a katılmayan eski yarışmacılar katılacak. Yani Survivor iki bin yirmi üç All Star'a karşı gönüllüler. Bu iki konseptten birisi olacak. Fenomenler olursa Delimine'nin katılma ihtimali var mı? Bu soruyu çok sordunuz yorumda. Ben net bir şekilde sizlere bilgisini aldım. Haydi cevaplayalım arkadaşlar. Maalesef ki Delime'nin Survivor'a katılacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Ama Acun Ilıcalı'dan teklif giderse yüzde doksan dokuz bir şekilde olur. Ama düşünülen isimler arasında Delimine yok maalesef ki arkadaşlar. All Star olursa, Survivor iki bin üç All Star'a karşı gönüllüler olursa yeniden katılma ihtimali var mı derseniz tabii ki de var ama bu sefer önceden katılması lazım. Acun Ilıcalı demişti zaten, bir daha katılacaksan önceden katıl, önceden belirt bize fikrini demişti. Ayşe Yüksel ise olumlu bakar zaten arkadaşlar. yüzde yüz bir şekilde kendisine teklif gidecektir Survivor iki bin üç All Star'a karşı gönüllüler olursa konsept. Ama fenomenler olursa tabii gitmez. Gelişmeleri paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olarak